Mihrişah Valide Sultan diğer valide sultanlara pek benzemez. O ne entrika çevirebilir ne de paşalara emirler verir. Oldukça naif bir kişiliğe sahip Mihrişah Sultan çok normal karşılanabilecek isteklerini bile dile getirmekten çekinir. Nitekim Mihrişah Sultan bir cami yaptırır. Fakat camisi tek minarelidir. Oysa diğer valide sultanların camilerinin minareleri genelde çifttir. Mihrişah Sultan gayet masumane bir şekilde kendi camisinin de iki minareli olmasını ister. Fakat bunu nasıl söyleyeceğini bilemez. Sonunda durumu oğlu 3. Selim'e açar. O da anneciğim ketüdanıza yazın hemen yaptırır der. Valide Sultan biricik oğluna yok ben hicap ederim sen yaz yaptırsın, yaptırırsa çok mutlu olurum diyerek karşılık verir. Oğlu da uzun uzun durumu Ketüda'ya anlatır. Böylelikle Mihrişah Sultan'ın camisi çift minareli olur ve bu haliyle Haliç Köprüsü gölgesinde hala varlığını sürdürüyor.